Bir
Asla bakmayın.
Dur. Ay.
<laughs>
Ee, <laughs> şimdi hangi adamı?
Öncesinde o adamı izletmen yok mu peki? O video vardı ya meşhur.
Ha, ya hayır, hayır yok. Yok. Şimdi arkadaşlar videolarımız burada hazır. Gö- sadece hayır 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 dur. <laughs> Şimdi tamam. Şimdi arkadaşlar göz takip. <laughs>
<laughs> Olaya bak, harika.
Ya çıldıracağım abi.
Ama kanka ben gülmekten konuşamayacağım ki.
Başlıyorum.
<laughs> Abi bu ne birader? Allah Allah. Bir saniye, yanar mıyız ya acaba? Şimdi small waist pretty face with a big bang TikTok challenge compilation akımımız var. Ee, amacımız amacım evet, şu an amacımı açıklıyorum arkadaşlar. Amacım kişinin, belki karşımıza erkek de çıkabilir. Big Bang akımında bir erkek çok kötü, saçma olur, kötü olur bir de ama belki çıkar. Belki squat çalışmış bir erkek çıkar karşımıza ama benim hedefim sadece gözlere içine bakabilmek, sadece yüze bakmak. Bu hedefi başarabilecek miyim bilmiyorum. Chat'le birlikte inanıyorum, güveniyorum. Siz de benim yanımdaysanız işte videoya başlıyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ee, <laughs> şimdiden haklarınızı helal edin. Ee, videoya artık başlıyorum. Bu arada TikTok şey ne TikTok, Instagram ne Instagram ya, bir dakika çok şaşırdım kanka, kız görün elim ayağım titredi. Nimo T V'de dokuz yüz bin takipçi olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum herkese. Hazırsanız let's fucking go.
Big Bang dediğinde sakın gol, sakın.
Başarılı.
Çok şey kaçırıyorsun.
Kanka, kanka hayır, çok iyi gidiyorum. Hayır dur, çok iyi gidiyorum. Bozma sakın.
I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you
Kanka bir dakika, bir şey böyle dalgalandım ama bakamıyorum. Tamam ben <laughs> hayır bir dakika, ben ben normalim.
Bayrak o kardeşim, geçmiş
Ben normalim.
Sen erkekliği
hating on
<laughs>
temsil ediyorsun hadi.
a bitch and you my mama
Başarabilirim.
Evet.
Sadece gözlere bakabiliriz arkadaşlar. Yapabiliriz bunu. Başka yerlere bakmayabiliriz. İşte bu.
age. I got a small waist, pretty face with a big bang.
Çok güzel gidiyorum.
Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Hayır güzel gidiyorum. Tamam.
I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you I got a small waist, pretty face with a big bang.
Çok Çok güzel gidiyorum. Evet. Ananı, ananı diye.
Göte geldi aşkımız, ikimiz de şaşkınız.
Ya hayır, bir dakika. Yok normal bakıyor. Aa! Tamam bir dakika ben. <laughs> Bir dakika bunu geçmem lazım.
Hating on a bitch and you my mama age.
Tamam bir dakika.
Cause I got a small waist, pretty face with
Tamam. Ne gülüyorsun ya? Olabilir öyle şeyler ya. Tamam. Bir şey yok. Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Ay.
Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Tamam gayet sakinim.
Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how
Allah'tan abone ol butonu geldi oraya bak. Orada Allah'tan abone ol butonu geldi.
you hating on a bitch and
İyiyim iyiyim arkadaşlar, sakin olun. Hiçbir, hiçbir sıkıntımız yok. Çok güzel gidiyoruz.
you my mama age. Cause I got a small
Tamam çok uzun uzun şeyler giymiş. Böyle üstüne mont giymiş. Herhalde çok büyük bir şey gelmeyecek karşımıza. Mont giymiş ya. Sırf bizim biz bakmayalım diye üstüne mont giymiş ya. Valla.
waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Başardım.
Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Aa! Tamam.
Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on
Alırsın. <laughs> Hayır. Hayır hayır hayır.
a bitch and you my mama age.
<laughs>
Bele baktı, bele baktı, bele baktı.
Bele baktım, oraya bakmadım arkadaşlar. Bele, yani sporcu olduğu belli. Bir de su içiyor ya, bele baktım şu anda. Hani karın kası falan var mı? İşte hani sporcu ya. Bele baktım, hiçbir şeye bakmadım. Ne yenge yenge menge yok, öyle yok. Bir şey yok. Boosted yok abi. Bele baktım. Aa!
Small waist, pretty face with a big bang.
Tamam.
Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang.
Aa kanka bir dakika, bir saniye, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Kanka kızın yüzü gözükmüyor ki. Nereye bakabilirim başka ya? Ay başka bir şeye bakamıyorum ya. Göze bak, göz görüyor.
Kapat gözünü, kapat gözünü.
Sarı çizgiye bak kardeşim.
Hayır arkadaşlar ben Hayır arkadaşlar ben yüzüne bakmak istiyorum ama yüzü görünmüyor. Ne yapayım? Koskocaman şey koymuşlar böyle. Yani şey gibi düşünün arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu çakmak, çakmağa bakmayın dermişin gibi. Ama her taraf çakmak var yani koskocaman ekranda. Olmuyor yani öyle. Ne yapayım yani, bu böyle olur yani.
Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Tamam. Bak bu da sporcu, beline baktım. Sporcu olduğu için.
Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating
Bele baktım. Vallahi bele baktım bu sefer. Bak bele buraya inmedi, bak buraya indi. Bak buraya inmedi <laughs> derken de bakmış
on a bitch
Ya kardeşim.
oldum. <laughs> Kanka, ben taktiği çözdüm.
Gözüyle gözüyle ateş ediyor.
<laughs> Ben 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 taktiği çözdüm kanka.
Gözüyle ateş ediyor.
Arkadaşlar bakın buraya bakmıyorum, buraya bakıyorum diyorum ama bakıyorum. Nasıl? Ne? Sen çaktırma.
and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big Bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang.
Hiçbir şey.
Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating
<laughs> Oy. Hmm. Hmm. <laughs> Allah sahibine bağışlasın.
on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Gittikçe uzaklaşıyor. Ekranda kocaman olmaya başladı. İyi ki daha fazla uzaklaşmadı. <laughs> Bak iyi ki daha fazla uzaklaşmadı.
Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama
Merhaba, basketçi misiniz acaba? Çok yükseğe zıpladınız.
age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Oy bir dakika.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar gözdür olur. Gözdür olur yani. Tamam. <laughs> Ben devam ediyorum.
Cause I waist, pretty face with a big bang.
Olur öyle şeyler.
Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch
Bakmadım ki, bakmadım ki. Ne oldu?
and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
<laughs>
Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Neler neler var ya. Neler neler var ya. Neler neler var arkadaşlar ya. Bak ben en az bakanlardan ben olduğumu düşünüyorum. En az ben bakıyorumdur ya. En az ben ya.
Aynen kanka, sensin en az.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi? E siz rahat rahat siz rahat rahat bakabiliyorsunuz.
Hiç bakmadım resmen ya.
Siz siz rahat rahat bakıyorsunuz. Sizde hiçbir sıkıntı yok zaten.
Ben hiç bakmadım, inanır mısın? Beni yalnız bırakmayın diye.
Asla asla ben o kadar eminim ki. Bak.
Kanka senin yanındayız.
Hiç bakmadım.
Her zaman senin yanındayız. Her zaman.
Tamam kardeşim, sağ olasın. Sağ ol. Benimle birlikte siz de bakmayın arkadaşlar.
Bakmıyorum ben, sen devam et.
Bakmıyorum kanka.
Tabi tabi tabi.
Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama
Abla yüzüne bakmak istiyorum da saçım var şimdi, ne yapayım?
age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Lan nereye gitti geldi o uçuruyla?
Kanka bug'ını mı buldun sen ya?
Kanka. Kanka bir dakika, bug'ı bulmuş olabilirim, bir saniye. Dur bir dakika.
Small waist, pretty face with a big bang.
Şimdi gözümü kısıyorum. Aa bakıyorum ama gözümü görmüyor. Aa! <laughs> Açtım. Gözüküyor. Kıstım. Kayboldu. <laughs> Bug'ını buldum. <laughs>
Şimdi sen bunu söyledin, herkes buldu oğlum, gözüne bakacaklar.
Tamam. <laughs>
Kıstığın zaman oraya bakıyorsun diyecekler.
Look how
Evet doğru bu arada. Arkadaşlar ben bir kamerayı kapatayım.
you hating on a bitch and you my mama age.
<laughs> Bir dakika. Hmm.
Cause I got a small waist, pretty face with a Big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sıkıntı yok.
Pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch
Lütfen yüzünü kameradan çıkarma bak. Bakacağım yere şaşırıyorum ondan sonra.
and you my mama age.
Göz ucuyla bakıyor hala.
Ne?
Göz ucuyla bakıyor hala.
<laughs> Yok yok yok. Öyle yok. Öyle yok.
Small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you
Ben niye Instagram'ına ben ben
Oo kardeşim kolay gelsin.
Oo, hemen S S'ledin orayı.
ben ben niye ben TikTok ben niye TikTok'una baktım ki bir dakika.
Hemen S S'ledin orayı. Screenshot'ını aldın hemen.
Ben
Sonra bulduk onu.
ben screenshot aldım gözümde. Hmm. <laughs> Bir dakika. Ee, kanka bir dakika, klima açık mı, ben terledim ya. <laughs> Tamam açıkmış. Elim ayağım boşaldı.
you hating on a bitch and you my mama age.
<laughs> Hala bakıyorum. Lan ister istemez gözüm TikTok'a kayıyordu.
Cause I got a small
Aa, full estetiksin be.
waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama.
Çok yaşlı. Hı.
Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang.
Bakma be dedi.
Abla bak yüzünü kaçırmıyorum bak. Bak en yukarıda da olsa oraya bakıyorum bak. Bak bakmıyorum. Bak en yukarıda. Bak en yukarıya doğru bakıyorum şu anda. Bak ama kadın yüzünü kaçırıyor. Ben ne yapayım?
Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Ha, yüzü de gitti şimdi. Nereye bakacağız?
Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Beli çok inceymiş. Beli çok inceymiş.
Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty
Allah sahibine bağışlasın bu arada bu bu arkadaşı. Allah sahibine bağışlasın.
face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Ne yapıyorsun sen?
Hayırlı işler kanka.
Ne?
Ne yapıyorsun sen?
Hayırlı işler.
<laughs> Bir dakika.
Sen ne yapıyorsun?
Tamam devam devam devam.
Bir saniye.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bir saniye.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Albina yazdı bana abla yayına yetiş diye.
Albina mı yazdı?
Ne yapıyorsun sen?
Hain Albina.
Hay Albina nerede? Banlasanız Albina'yı.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Banlan çocuğu.
Aşkım video izliyoruz.
Video, ne videosu izliyorsun?
Şey, göz takip cihazı aldık ya.
E.
Böyle videolar izleyeceğimi zaten sana söylemiştim de.
He. Allah sahibine bağışlasın derken Oğuz.
Yani güzel kızmış. Allah sahibine bağışlasın.
Kulaklığını çıkarsana bir.
Ne?
Oo yenge haklı vallahi.
<laughs> Hayır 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 hayır. Hayır dur dur. <laughs> Ya tamam gel birlikte izleyelim.
Oğuzhan Özetiş.
Bir şeye baktığım yok ya.
Bir şeye baktın yok.
Yok. Gel.
Gel sadece yüzlerine bakıyorum ya.
Hı.
Gel.
Evet evet.
Aç bakalım.
Gel.
Ben kefilim. Sadece yüz.
Gel buraya. Bak bak dur şunu şöyle uzatayım. Heh. Tamam. Sadece yüzlerine bakıyorum ya. Dur bakayım şu anda tam ortada olmam lazım da şöyle yapsam, şöyle yapsam. Tamam algılıyor. Nereye baktım hala algılıyor. Sadece yüzlerine bakıyorum. Başka bir yere bakmıyorum ki.
Hı, aç bakalım.
Kanka.
Ha efendim.
Ters şamar gelmesin yengeden, biraz tersinde oturuyor.
Ayar.
Kanka, hayır arkadaşlar bu sefer başaracağım sizin için. Bu sefer biz başaracağım bu sefer.
Toparlan, bırakma kendini.
I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face.
Nasıl gergin, nasıl o gerginliği hissedebiliyorum.
Bir dakika bağış gelmiş. Mahsun Erdem abi yayınlar bu arada dikkatli olun demiş. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>
Face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a
Bak.
Şunu şuraya alır mısın?
Neyi?
Oraya karşıya al, oradan okuyacağım.
Chat'i mi?
Evet.
Tamam chat'i buraya alalım.
Hı.
bitch and you my mama. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch.
Ben yüzüne bakarken de görebiliyorum.
Ne?
Yüzüne bakarken de görebiliyorum.
Ne yapayım aşkım, gözüm orayı görüyor yani. Tam olarak böyle bakmıyorum ki. Hayır sana göstermek için yaptım.
Oğuz!
Hayır bak.
Oğuz!
<laughs> Hayır bir saniye. Hayır bak yüzüne bakıyorum. İstersen böyle de yapabilirim. Ama yapmıyorum işte.
Tamam aç. Tamam aç.
Bakmıyorum. Allah bir, bir de diyor ki şey diyor ya. Yok.
Tamam aç.
Bitch and you my mama age. Cause I got a small waist,
Ne yazıyor burada? Nece yazıyor arkadaşlar?
pretty face
Ablacım İspanyolca mı?
Altyazı yok mu kanka? İleride bir altyazıya bir bakalım, altyazı.
Altyazı, altyazı yok kanka.
Yok tamam, tamam o zaman.
with a big bang. Look how you
Çete baktım. Nereye baktığını görmüyor
Altyazıyı bak altyazıyı sordu. Hayır altyazı altyazı bak burada oluyor. Alt, A- aşkım altyazı orada oluyor ama ya.
Aa!
Yokmuş altyazı ya. Altyazı var mı diye sor baktım ya. Allah Allah.
hating on a bitch and you my
Vallahi altyazı var mı diye baktım ya. Ya ben senin üstüne gül koklayayım mıyım ya?
mama age.
Yok altyazı yok. Bir dakika.
Oğuz!
Tamam. Tamam yok bir şey ya. Tamam.
Tamam bir dakika dur dur.
Tamam durdurdum.
Suratıma bak. Kızın TikTok'una niye bakıyorsun?
Ya ben niye bilmiyorum. <laughs> Ya tamam bak. Bak mesela TikTok dedin aklıma hemen orası buraya bakmak geldi.
Tamam ama az önce kimse bir şey dememişti.
Daizi Mai. <laughs> Hatta hatta bak hatta hatta üç tane i var.
Yaptığını gördünüz mü?
Alayım mı bunu da listeden?
Tamam, hemen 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 S S dedim.
<laughs>
S S dedim.
Alıyorum, bunu da alıyorum.
Çok ayıp.
Tamam tamam sadece, sadece yüzüne bakıyorum.
Çok ayıp.
Tamam sadece yüzüne bakıyorum.
Kullanıcı adını da ezberlemezsin bu arada.
Small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang.
Aşkım nereye bakayım şimdi burada ya?
Bak bak arkada tablo var ne güzel.
Aşkım bak. Mis gibi şurada hav havlu var, havlu havlu havluya bakıyorum.
Tamam.
Kapı koluna bakıyorum.
Oğuz! Tabloya bak, tabloya aşk.
Yüzü desen neymiş o?
Tablo mu?
Tamam ben de seni gösteririm sana.
Tablo mu? Aynen tablo orası.
Ta- tablo nerede lan?
Tabloya.
Ya tamam da kızım burada yüzüne bakmak istiyorum. Yüzüne bak <laughs> bakalım.
Yüzüne niye bakmak istiyorsun ayrıca ya?
Ya başka nereye bakabilirim?
Bence
Bir yer mi var
Tabloya bak.
bence ben kanka
başka?
Tablo var bak, kapı kolu var.
bence avluya bakalım. Avlu güzel.
Havlu güzel.
Oğuz!
Avlunun şeyi iyi.
Havlu. Havlu mavi.
Avlu iyi.
Tamam.
Look how you hating on
Ha eğil işte. Evet.
the bitch and you my mama age.
Değil aynen.
Evet.
Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating
Bak yüzü gidince, bak yüzü gidince nereye bakacağımı şaşıyorum. Sadece yüzüne bakıyorum. Vallahi bak ya.
Aynen kardeşim.
Oturur ağlarım biliyorsun değil mi?
Ya hayır, sadece <laughs> yüzüne bak. O bak gözüm algılamıyor. Elim böyle kaldı bak. Elime bakıyordum, orası kaldı. Ya böyle yapıyordum.
Çok ayıp. Çok ayıp.
Ya ne çok ayıp ya.
on a bitch and you
Yüzlerinden çıktı.
Özgür abi bu ne yapıyor?
Hayır ya, ya arkadaşlar bir dakika, şimdi siz de, siz de bana şimdi hak verin. Yüzüne bakıyorum. Yüzün ay Özgür abi arıyor.
Heh.
Alo.
Ayıp değil mi lan milletin götüne başına bakıyorsun?
Yürü be Özgür abi.
Ne?
Utanmaz, arlanmaz şerefsiz.
Abi bir dakika, şimdi kişinin yüzü gözükmediği zaman ekrana koskocaman poposu var. Nasıl, nereye bakabilirim başka? Şeye mi bakayım? İçeceğe mi bakayım böyle?
Kapat, gözünü kapat, gözünü kapat.
Gözümü mü kapatayım?
Ayıp değil mi? Yanında bir kız var ya.
Gözümü kısınca da kayboluyor mesela. İstediğim yere bakabiliyorum. Ama insanlar anladı o taktiği.
He.
<laughs> Olmuyor öyle.
Kardeşim sen niye kendini böyle bir top attın?
Ne bileyim, güzel olur, eğlenceli olur diye düşündüm ama Zehra'nın burada olduğunu unuttum ben.
Güzel de gidiyordu çünkü yani yazık ediyorsun şu anda. <laughs> Zehra'nın tırnaklarına bakayım, uzun mu?
Evet, protezem de.
Geçmiş olsun kardeşim, iyi yayınlar.
Geçmiş olsun.
<laughs>
<laughs> O zaman biz kapatıyoruz.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Hı.
Ee, ee.
Ee.
Hadi bakalım arkadaşlar, devam edelim. Bu arada ben terlemeye başladım. Sen yanıma gelince.
Terlersin. Sen terleyeceksin
Tamam,
you my mama age.
abi.
bir bakalım.
Cause I got
Ses fazla geliyor biraz, şöyle yapalım.
a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big
Hayat. Başarabilirsin.
Kanka yüze baktıkça morarıyor yüzüm bu arada. Yani sadece yüze bakmaya çalışıyorum.
bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang.
Başarabilirsin kanka.
Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a
Çok iyi gidiyorum.
Hı hı.
Çok iyi gidiyorum.
Sorma.
small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang.
Sen kameradan çıkacak gibisin. Tamam, çıkmadım.
Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty
Ne oldu, gözün kaydı ya sanki.
Ne?
Bir gözün kaydı sanki.
Gözüm kime?
Hı hı. Kime değil. Söylerdim de yayındasın.
Hı.
face with a big bang. Look how you hating on a bitch
<laughs>
<laughs> Çok ayıp yaptın.
Ya.
Ay çok ayıp gerçekten.
Ya. Ya bir şey yok, bir şey yok.
and you my Cause I got a small waist, pretty face with a big Bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Bunu beğenmedim.
Ne?
Bunu beğenmedim.
Neyi beğenmedin? Ben de bakayım mı neyi beğenmediğine?
Bak.
Bakayım. <laughs> Ağzıma sıçma ama.
Bak. Belki tuzaktır ama yaptığım şey.
Got a small waist, pretty face with a big bang. Look how
Bakmayacağım, tuzak dediğin için bakmayacağım, sırf tuzak dediğin için. Gözümü ayıramıyorum yüzünden.
you hating on a bitch and you my mama
Tamam.
Ulan tuzak tuzak tuzak
age. Cause I
Tu Kanka tuzaklı soru geldi ya.
anladım, helal olsun.
<laughs>
got a small waist, pretty face with a big bang.
Ama şimdi bu kıyafette aynı beden renginde öyle olur mu
Look how
Ne, aynen bak, kıyafeti aynı şey giymiş yani, kombin yapmış.
ya?
O göbeğinde ne bağlı ya?
you hating on a bitch
Bir şey bağlı sanki.
Göbeğinde ne mi bağlı?
Cause I
Kanka şey, kurdele.
Ha.
Kurdele takılı.
got a small waist, pretty face with a big bang.
Ha tamam kanka.
Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang.
Hmm. <laughs> Ya ne?
Oha!
<laughs> Hayır ya.
Oha yani gerçekten oha!
Ya hayır vallahi bak. Ya tamam hayır.
Oha!
Hayır, gözüm şöyle oldu bak. Şöyleydi. Gözümü böyle bir minikcik kapatayım dedim. Bak aşağı doğru kaydı bak şöyle.
Hiç de kapatmadın, gözün gayet açıktı cin gibi.
Hayır bak. Hayır bak, yüzüne bakıyordum. Gözümü şöyle yaptım, aşağı doğru kaydı.
Bak saysana şunları.
bir, iki, üç, dört, beş.
Bunlar kardeş hepsi, biliyor musun?
beş. Bir şey yok arkadaşlar.
Radarları açtın resmen.
Bak. Bak şöyle yaptım. Yukarıya baktım, götte kaldı mesela.
Aa!
<laughs>
Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look
Abla mutluluğumu bozacaksın ya.
Yine kullanıcı adına bakıyorum.
Bella Baro, hani kişiye seslenmek için yani.
Allah Allah.
Beyninden S S alıyorsun resmen.
Bella Barbaro şeyimi bozacaksın, mutluluğumu bozacaksın.
Tamamdır. Bu, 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 bu da kaydedildi, tamam.
how you hating
Tamam, bunu da aldık, bunu da aldık.
<laughs> Kanka
Sıkıntı yok.
Bunu da
kaydetmeyin öyle işte, kaydetmeyin işte ya.
on a bitch and you my Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Ne?
Küçükmüş.
Küçük müymüş?
Evet.
Tüh, bakamadım ki. <laughs> Bakamadım ki, ne yapacağız?
Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Ama bu sayılmaz.
Cause I got a small waist, pretty face with a big
Ya bak öyle başlama işte.
Ya ortada başlat
bang. Look how
Kanka,
durdur filan butonu oluyor. Ne oluyor orada?
kanka çok garip başlıyorlar ben.
you hating on a bitch and you my
Ne, kaç dakika kaldı? yedi, bir, bir buçuk dakika kaldı arkadaşlar, yapabiliriz. Dayanabiliriz.
mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang.
Kanka bu arada bunlar çok masumları büyük ihtimalle. Ee, bulunan videolarda çok daha şeyler olduğunu söylediler. Bakmadım.
Kaç tane daha var video?
Kanka kaç tane daha video var? İşte bu aynı zaten. Bu aynı mı?
Tamam.
Bu bak, bunlara baktık mı? Ama burada reklam bile var ya.
Aynı.
Aynı değildir ya.
Aynı bu, bu
Aynısı.
Aynı mı?
aynen işte bak bu kadın sporcuydu.
Evet evet abi. Kadınlar hatırlıyor bak, ezberlemiş onu.
<laughs> Hayır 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 hayır.
<laughs>
Hayır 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 bak. Hayır hayır. Hayır o kadın sporcuydu. İnsanlara baktım baktım diyorlardı. Ben de dedim ki hayır beline baktım. Oradan hatırlıyorum.
Beline niye bakıyorsun peki?
İşte sporcuydu, elinde içe hayır elinde içecek var bak burada.
Aynen kanka.
Su içiyordu videoda. Oradan biliyorum.
Su içiyordu videoda.
Tamam bu videoyu biz izledik. Evet bak bu değil. İşte bu var. Boost It TikTok Challenge varmış. Bir de işte bak bakman imkansız diye bir <laughs> challenge var. Hani bakmama challenge diye bir şey var. Onu
Okey.
bakmayacağım.
Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. Cause I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how
Ne gülüyor kanka? Ne yaptın?
Kaçırdı yenge, yenge kaçırdı orayı da.
Acıyorum haline ama. <laughs>
Ne diyor? Çok bilmiyorum.
Ne diyor?
O iyi bari.
Şey diyor.
Radara takılmamışız.
Neydi onun adı?
Radara takılmamış.
Hani şey mi yaptın diyor. Neydi onun adı? Bir şey mi yaptın dedi de onu diyor.
Çok açıklayıcı oldu aşkım. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Hayır yalan da uyduramadım. <laughs> Hayır Tolga.
Çok teşekkür ederim.
Tolga yalan da uyduramadım senin yüzünden.
Radar, radara takıldı. Radara takıldı.
<laughs> Yenge görmedi görmedi dedi de.
Ha, baktın mı?
Hayır bakmadım işte. Ben de diyorum ki bakmadım yani. Ne görmemesi?
you hating on a bitch and you my mama
Yenge kaçırma, ekrana bak. Gözünü seveyim ya.
Tamam bakıyorum dur.
age.
Ben görüyorum buradan ya.
Aa reklam geldi.
Ne lan?
Bak bu güzelmiş. Ne reklammış birader. Tamam bitti.